Hatay Devlet Hastanesi ya da yeni adıyla Hatay Araştırma ve Eğitim Hastanesi. Bu hastane ilk depremden sonra hasar gördü ama çok az hasar gördü. Yıkılmadı. Camları patladı, duvarları sağlam, katlar sağlam ve e, büyük bir yara almadan ilk depremden kurtuldu. Bu depremin hemen ardından Hatay Devlet Hastanesi'nin elektrik sistemi iptal oldu. Bu anlaşılabilir bir şey. Hemen depremin ardından ya güvenlik gerekçesiyle kesilir ya da e, sorunlar nedeniyle kesilir. Ama hemen devreye jeneratör sisteminin girmesi lazım. Çünkü hastanede hastalar var. Sistem böyle kurulur. Ne ilginçtir, jeneratör sistemi devreye girmedi bu hastanede. Niye girmedi biliyor musunuz Lale Hanım? Bu hastane de aynı şekilde, aynı şekilde sulak arazi üzerine kuruldu. Hastane kurulurken bunun iki tane bodrum katını su bastı. O sebeple hastane projesi değiştirildi. Fakat o ana kadar hastanenin yoğun bakım katlarına çekilmiş olan elektrik hatları unutuldu ve bunlar değiştirilmedi. Bu hatlar değiştirilmediği için, yani enerji merkezinden, jeneratör sisteminden elektriği yoğun bakıma ve hastaneye çalış, çekecek olan, taşıyacak olan mekanizma çalışmadığı için hastane elektriksiz kaldı. Bakın birinci ihmal bu, birinci aymazlık bu, birinci ihanet bu. Peki elektriğin olmayışının e, sonucu. Yoğun bakımda, yani acil servisin üzerindeki iki katta bulunan yoğun bakımda yüz yetmiş dokuz yatak var. Bunların yüz elli tanesi dolu. Önemli bir kısmı cihaza bağlı hastalar, cihazlar da elektrikle çalışıyor. Elektrik kesik, jeneratör malum sebeplerle çalışmıyor. Fakat cihazları yapan firmalar çok güvenlikli yaptıkları için cihazların içindeki U P S sistemleri, yani elektrik sistemleri, pilleri çalışıyor. Fakat bir başka sorun daha var. O sorun da şu, bu cihazlara oksijen taşıyan sistem çalışmıyor. Çünkü oksijen tankları öylesine yanlış bir mekanizmayla hastanenin bahçesine monte edilmiş ki tanklar devrilmiş. Depremden hemen sonra devrilmiş. Gittim, hepsini görüntüledim, hepsinin belgelerini aldım ve zaten süreci yargıya taşıyorum. Dolayısıyla elektriksiz kalan hastalar aynı zamanda oksijensiz de kalmışlar. Ve maalesef çok sayıda hasta boğazlarında solunum tüpleri varken, entübasyon tüpleri varken elektrik ve oksijen olmadığı için hayatını kaybetti. Peki kurtarma ekipleri ne yaptı? Kurtarma ekipleri geldi buraya. Fakat ertesi gün gelen kurtarma ekiplerini maalesef hastane yönetimi içeriye sokmadı, güvenli olmadığı gerekçesiyle. Hatay'da on binlerce asker var. Hiçbirisi sokağa çıkartılmadı. Sadece İskenderun'da Deniz Kuvvetleri'nde altı bin asker var. Bunlar kışlalarını terk etmedi ya da ettirilmedi. Buraya gelip bu insanları kurtarmadılar, kurtaramadılar. Ta ertesi gün akşam ilk kurtarma ekibi geldi ve hastanenin içine girdi. Peki ne gördü biliyor musunuz hastanenin içine giren ekip?
Çok sayıda insan hayatını kaybetmiş. Çok sayıda insan kendini kurtarmaya çalışarak koridorlara çıkabilmiş fakat orada oksijen olmadığı için, elektrik olmadığı için ve dışarıya çıkamadıkları için hayatlarını kaybetmişler. Ve bu insanlar kimsesizler mezarlığına gömüldü. Çok sayıda insan şu anda hastaneye emanet ettikleri, devlete emanet ettikleri yakınlarını bulamıyorlar. Peki bu insanlar çıkabilir miydi? Çıkabilirdi. Fakat bir başka sorun daha var Lale Hanım. Hastanenin katları içerisinde merdiven yok. Bir daha söylüyorum. Hastanenin katları arasında merdiven yok. Ve maalesef, maalesef nasıl bir aymazlıksa bu, nasıl bir kafaysa Türkiye'deki bütün şehir hastanelerinde aynı mantık, katlar arasında merdiven yok. Ve asansörlerde elektrik kesildiği için çalışmadığından dolayı katlar arasında bir geçiş yok, bir iletişim yok, bir connection, bir bağlantı yok. Yangın merdiveni kullanmaya çalışmışlar. Yangın merdivenleri kilitli. Yüzlerce insan hayatını kaybetti. Şimdi o valiye sesleniyorum.
Korkunç.
O istifa eden, parlamentoda rol almak için, görev almak için A K P'nin kapısına başvuran o valiye sesleniyorum. Bunca sorumluluğa rağmen istifa etmeden, vicdan azabı çekmeden, utanmadan, sıkılmadan milletvekili olmak için müracaat eden o sağlık müdürüne soruyorum. Hiç mi vicdanınız yok sizin? Bu anlattığım tablonun hepsi bilgili ve belgeli. Zaten kimse itiraz edemedi. En son ben bunu bir televizyon kanalında açıkladıktan sonra Sağlık Bakanı herhalde o yaptığı kliplerden falan ara verdi. İzledi benim programlarını. Biliyorsunuz e, artist gibi güneş gözlüklerini takıp helikopterlerle şurada burada e, kendisi video klip çekmekle meşguldü. E, yalanlayamadı. E, müfettiş görevlendirdik, inceliyoruz dedi. Siz incelemeye devam edin. İki ay sonra zaten biz bunları bütün ayrıntılarıyla inceleyeceğiz ve her biri için tek tek hesap soracağız. Erdoğan diyor ya, not alıyoruz, hesap soracağız diye, biz de not alıyoruz. Her şeyi teker teker not alıyoruz ve iktidar değiştiğinde bunların her birinin hesabını soracağız. Mahkemeye verdim. Bütün hazırlıklarını yaptım. Bütün bilgileri ve belgeleri topladım. Yargıya taşıyorum süreci. Vakti saati geldiğinde, iktidar değiştiğinde teker teker bunların hesabını vereceksiniz. O vali, o sağlık müdürü bu anlattığım tablo karşısında ezilmeleri lazım, utanmaları lazım, vicdan azabı çekmeleri lazım, gece uykularının kaçması lazım, çocuklarını her kucaklarına aldığında işlerinin acıması lazım. O insanlar oralarda hastane koridorlarında yerlerde emekleyerek can verdiler. Bu nasıl bir aymazlıktır? Nasıl bir utanmazlıktır? Nasıl bir arsızlıktır? Ama hiç kimsenin endişesi olmasın. Tek tek bunların her birinin hesabını soracağız.
Turhan Bey, H A P yani hastane afet planı nedir? Sağlık Bakanlığı buna hakim değil maalesef demiş. E, bununla ilgili yorumunuz nedir?
Ya çok doğru, çok yerinde bir uyarı. Bakın ben İngiltere'de iki tane sağlık merkezi açtım. Çok mütevazi ve küçük sağlık merkezleri. İngiltere bir afet bölgesi değil, deprem bölgesi değil. Burada yüzyıllardır böyle bir şey yaşanmamış. Bana ilk sordukları şey, denetlemek için geldiklerinde bu küçücük yani üç üç dört odalı küçük kliniklerden siz insanlarınızı nasıl kurtaracaksınız? Hastalarınızı nasıl kurtaracaksınız? Sağlık personelinizi nasıl kurtaracaksınız? Göreve nasıl devam edeceksiniz? Hizmete nasıl devam edeceksiniz? İlk sordukları şey bu. Yahu koskoca şehir hastanesi kırk milyon euro Fransa'dan gelmiş. TOKİ bunu yapmış. Buraya Allah aşkına merdiven yapılmaz mı? Buranın oksijen sistemi güvenli bir şekilde konmaz mı? Buranın fizibilitesi, projesi doğru düzgün yapılmaz mı? Daha yaparken su basmış hastaneyi. Elektrik sistemini, enerji merkezinden hastaneye çektiğiniz elektrik sistemini katlar altında bırakmışsınız. Daha sonra projeyi değiştirmişsiniz. Bunu da değiştirmeyi unutmuşsunuz. İnsan bunun hesabını yapmaz mı? Böyle bir mantık olur mu? Böyle bir aymazlık, böyle bir çapsızlık, böyle bir umursamazlık olur mu? Yaşanır mı? Bütün bu planlar yapılmaz mı? AFAD ne işe yarar? AFAD Türkiye'nin her metrekaresiyle ilgili, yaşanacak her muhtemel sorunla ilgili projesi olması gereken, planı olması gereken, altyapısı olması gereken bir kurum ve kuruluş. Nerede AFAD? Yok orta yerde. Ve çok yazık, çok yazık. Türkiye yaşanan bu afetin ardından felakete dönen bu tabloda A K P'nin sorumluluğunu iliklerine kadar hissetti ve önümüzdeki dönemde bütün millet bu dönemin, bu yaşananların hesabını sormak için sandığa gidecek.